اللهم ارحمنا بالقرآن.
Selamun Aleyküm, Rahmetullah Berekatuhu değerli kardeşlerimiz. Evet, bugünkü konu fal, tarot, cep telefonu uygulamasından böyle uygulamalar var falla ilgili. Bu tür şeyler bakıldığı zaman cin musallatına sebep olur mu? Maalesef bu tür şeyler haramdır. Büyük günahlardandır. Hatta baktığınız zaman inanırsanız dinden bile çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çok tehlikeli. Bize danışanlardan çok geliyor. Genellikle <laughs> tabii ki bayan kardeşlerimiz meraklı olduğu için işte ortam oluyor, kahve falı baktırıp işte şakasına da olsa diyorlar. Baktırıyoruz. Böyle vakit geçiriyoruz şey. Ama çok tehlikeli. Fal, tarot işte medyumlardan böyle bazı şeylerden böyle bakıyorlar. İşte gayipten haber veriyorlar. Şu bu. Siz o kahve falını açtığınız an davet, tarot kartını açtığınız an davet. Zaten bu kişiler kendileri musallatlı. Musallatlar onlara birkaç haber verirler. Ama size de musallat olurlar şeytanlar. İnanın kahve falından, sadece kahve falından gelen musallatın yuva yıktığını zaman zaman karşılaşıyoruz. Lütfen günahtan uzak duralım, büyük günahlardan uzak duralım. Değerli bayan kardeşlerimiz, Müslümanların böyle şeylere ihtiyacı yok. Allah'a tevekkül edelim, namazlarımızı kılalım, helal kazanç, helal arama dikkat edelim. Sabah, öğle, akşam kerahat vakti uyumayalım. Akşam yatsı arası Vakıa suresi okuyalım. Zaten Rabbimiz hak etmediğimiz halde türlü türlü nimetler veriyor. Tövbe istiğfar edelim. Manevi sıkıntılarınız varsa da güvendiğiniz bir hocadan mutlaka tedavi olup bu varlığı da aldırın. Böyle bazı sosyal medyada tövbe ettiğin zaman varlık gider diyen hocalar var. Kesinlikle böyle bir şey yok. Bu varlıklar inatçı varlıklardır. Geldikleri zaman kolay kolay gitmezler. Sizle yer içerler. O yüzden mutlaka tövbe edeceğiz ve varlığı aldıracağız. Sonra da helalinden hayatımıza bakacağız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.